Evet sevgili öğrencilerim, değerli velilerim, tekrar kanalıma hoş geldiniz, dersime hoş geldiniz. Yine bugün üçüncü sınıflarımız için altıncı üniteyi işlemeye devam ediyoruz. Son iki sayfamız kalmıştı. Evet, şimdi onları beraber yapmaya başlıyoruz. Evet çocuklar, referans book altıncı ünite, sayfa kaçtaydık? seksen yedi. Açalım bakalım seksen yediyi. Hadi bakalım. Sayfa seksen yedi. Şöyle hızlıca gideyim ben. Şurası. Evet. Şimdi geçen videoda bu has got'ları öğrenmiştik, değil mi? She ve he'ler için has got kullanılıyordu. Bir şeye sahip olduklarını söylerken has got kullanıyorlardı. Evet. Look at the pictures and answer. Diyor ki resimlere bak, tamam mı? Ondan sonra ve cevapla. Hemen birinci resime bakıyorum ve soruyu okuyorum. Ona göre cevabını zaten vermiş, örneği inceliyoruz. Sonra diğerlerini beraber yapacağız. Okey. Has she got a shampoo? Has she got shampoo? Onun şampuanı var mı? Yes, she has. Şimdi bak, cevap eğer varsa, sahipse o şampuana yes'le başlıyorduk. Değilse no'la, no'la başlıyorduk. Yes'le başlıyoruz. Şimdi soruda she dediğine göre cevap da she olacak. Has'le sorduğuna göre cevap da has olacak. Yani buraya have gelmez, tamam mı? Okey. Güzel. Yes, she has. Evet, var. İkiyi okuyorum, tamam mı? Has he got a wardrobe? Onun wardrobe'u var mı? Yani dolabı var mı? Bakıyoruz, var mı? Dolabı. Gardırobu var mı? Yok. O zaman yoksa nasıl cevap veriyorduk? No. He olduğuna göre he diyoruz. Has'in olumsuzunu söylüyoruz. No, he hasn't. Değil mi? Yazalım. No, he hasn't. Güzel. Yazdın mı sen de? Hadi bakalım. Üçe geçtik. Şimdi üçte diyor ki has he got a bed? Onun yatağı var mı? Var mı yatağı? Var. Cümleye neyle başlıyoruz? Yes'le. He dediğine göre he diyeceğiz. Olumlu olduğuna göre has diyeceğiz. Yes, he has. Güzel. Geldik dörde. Diyor ki has she got a shelf? Bakıyorum dördüncü resme şöyle. Shelf neydi? Raf. Ben de şimdi buradan bakıyorum yakından. Diyor ki onun rafı var mı? Şimdi kız burada uyuyor. Burada göremiyorum. Buradan daha yakından bakıyorum. Rafı var mı? Rafı yok. Yoksa neyle başlıyoruz? No ile başlıyoruz. She dediğine göre she diyeceğiz. Has, has'in olumsuzu ne? Hasn't. Değil mi? No, she hasn't.
Güzel. Şimdi beşteyiz arkadaşlar. Diyor ki has she got a cup? Onun fincanı var mı? Bakıyoruz, var mı? Var. Fincanı var. O zaman olumlu olduğuna göre hemen cevabımız ne? Yes, she has. Ve altıncı sorudayız. Has he, has he got a carpet? Onun halısı var mı? Görüyor musun sen burada halı? Ben göremiyorum. Ay, yoruldum ya. Has he got a carpet? Evet. Halısı var mı? Yok. O zaman olumsuzsa no ile başlıyorduk. No, he hasn't. Güzel. Haydi bakalım. Alt bölüme geçelim. Alt bölüm diyorum. Neresi geliyor ya? E burayı yaptık. Yes. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, look at the picture. Resme bak. Then, sonra ask and answer. Sor ve cevapla. <coughs> Şimdi birinciyi yapmışlar, onu inceleyerek, tamam mı? Aynı mantıkta diğerlerini de yapacağız. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Burada bize parantez içinde bir kelime vermiş. O kelimeyi kullanarak hareket edin diyor. Çünkü bak diğerlerinde de vermiş. Görüyor musun? O kelimeyi kullanarak hareket edin diyor. Bir de futbol demiş. Demek ki futbolla ilgili bir soru soracağız ve cevap vereceğiz. Has she got a football? Onun futbol futbol topu var mı demek istiyor. Onun futbol topu var mı? Bakıyoruz, var mı? Var. Cevap yes, she has. Evet, var. Şimdi iki, bed. Onun yatağı var mı diye soracağız. Tamam mı? Sonra da cevabını vereceğiz. Soralım. Nasıl soruyoruz? Cümlenin başında has olacak. Şimdi yukarıdaki örneğe bakalım. Bu she olduğuna göre bir de, burada bir tek değişecek olan ne var? Futbolun yerine bed getireceğiz. Al sana soru. Basit yani, tamam mı? Hadi bakalım. Has she got a bed? Yazalım mı? Has she got a bed? Yazıyoruz. Şurayı bir tıklayalım. Has she got a bed? Evet. Yatağı var mı bu arkadaşın? Burada. Görüyor musunuz yatak? Görmüyoruz. Yok. Yoksa o zaman ne diyeceğiz? No, she hasn't. No, she hasn't. Has'in olumsuzu hasn't çünkü.
Güzel. üç. Carpet. Neydi carpet? Halı. Halıyı sorun diyor. Soralım. Evet. Bu sefer bed yerine carpet gelecek. Soruyoruz. Hazır mısın? Has she got a carpet? Has she got a carpet? Yazalım. Has she got a carpet? Onun halısı var mı diyor. Var mı? Şurada bir yuvarlak halısı var. O zaman cevap ne olacak? Yes. Hemen cevabı verdim bak, duyuyorum. Benim akıllı öğrencilerim bir başka ya. Vallahi özledim sizi ya. Sınıfta ders yapmayı özledim. Şimdi siz beni görüyorsunuz, ben sizi göremiyorum. Sınıfta da tabii burada oturur, oturur gibi olmuyor ya. Sınıfta daha böyle hareketli espriler yapıyoruz falan filan böyle. Güzeldi ya. Ne yapalım, nasip kısmet olsun. Sağlık sıhhat olsun da gerisi önemli değil. Evet, sofa. Şimdi sofa ile ilgili soru sor diyor. Onun koltuğu var mı diye soracağız. Evet. Şimdi bekliyorum, bir on saniye bekleyeyim. Siz cümleyi kurun. Tamam mı? Carpet yerine ne gelecek? Sofa gelecek. Bekliyorum. Kurdun mu? Güzel. Eminim doğru kurduğuna yüzde bin beş yüz eminim. Has she got a sofa? Yazıyoruz. Has she got a sofa? Onun koltuğu var mı? Var mı? Var. Varsa ne diyoruz canım? Yes, she has. Şunu şöyle alayım. Yes, she has. Evet, şimdi sıra kettle'a geldi. Onun kettle'ı var mı? Onun su ısıtıcısı var mı? Evet. Var mı? Var mı yok mu onu bakacağız. İlk önce cümleyi kuralım. Kurdun mu cümleyi? Tamam. Has she got a kettle? Kettle'ı var mı? Yok. O zaman no, she hasn't.
Okey, burayı da bitirdik. Sayfa seksen yediyi bitirdik arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğer sayfaya. Hadi bakalım. Son sayfamız. Burada güzelce yapalım. Şimdi burada hani bu tarz önceden de sayfalar oluyordu biliyorsunuz siz. Şimdi ben burayı size açıklayacağım. Şu bölümü kendiniz My Friend's Room. Benim arkadaşımın odası diyor. My friend's room. Benim arkadaşımın odası. Tamam mı? Orayı da siz yapacaksınız. Neye göre? Şimdi ben anlatıyorum işte neye göre olduğunu. Anlaştık mı? Şimdi burada diyor ki biraz büyütsem şurayı. Büyümüyor bu sayfa. Neyse şuradan okuyayım ben. Diyor ki my brother's room. Bak brothers. Buradaki s çoğul anlamındaki s değil. Tamam mı? O çoğul anlamındaki s var ya, o bitişik yazılıyor. Yukarıdan kesmeyle ayrılmıyor. Tamam mı? Bunu sakın onunla karıştırmayın. Bu ben size bir söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? Bir gramer bilgisidir. My brother's room. My brother benim abim, benim erkek kardeşim. Hadi abim diyelim. Abim in odası. Room oda demek. Abim in odası. Hani şöyle düşün. Yukarıdan kesmeyle s yapıyoruz ya mesela. Songül, s, Songül ün. Songül's room. Songül ün odası. Um, Zeynep's room. Zeynep'in odası. Talha''s room. Talha'nın odası gibi. Hatırladık mı? Good. Very good. Evet. Şimdi my brother's room. Abimin odası. Abinin odasını, abisinin odasını anlatmış bize. This is my brother's Nick's room. Bu benim abim Nick'in odası. It's blue. O mavi. Nick has got a bed in the room. Nick'in odada yatağı var diyor. It is under the window. It is dediği yataktan bahsediyor. O pencerenin altındadır diyor. He has got a lamp too. Onun bir de lamp lamba demek. Lambası vardır diyor. Şurada lambası var. It is next to the bed. O yani lamba yatağın yanındadır diyor. This is in the desk. Evet. This is in the desk.
This is in the desk and this is in the chair in the room. Diyor ki bu sıra ve sandalye odanın içindedir. In diyor bak, içinde, içindedir. The computer is on the desk. The computer, bilgisayar sıranın üzerindedir diyor. Nick's room is great. Nick'in odası harika diyor. Şimdi burada da my friend's room. Benim arkadaşımın odası. Şimdi herkes kendi arkadaşının bir odasını düşünecek. Veya aklına gelmiyorsa hayalinde düşünecek işte, tamam mı? Buraya diyecek ki mesela ben de yapayım mı? Ben de kendi arkadaşımın odasını düşünerek yapayım. Siz de kendi arkadaşınızın odasını düşünerek yapın. Anlaştık mı? Herkes kendi arkadaşının odasını düşünsün. Okay. This is my friend. Mesela kimin odası? Ben diyorum Neslihan. Neslihan'ın odasını yazıyorum. Tamam mı? Okay. Neslihan. This is my friend Neslihan's room. Okay. Şuradakinin aynısı yani. Bak buradaki şeyle aynı gidiyoruz. Burada Nick mavi ya, benimki kırmızı Neslihan. Buradaki mavilerin şeyi değişecek. Yeri değişecek. Tamam mı? Burada blue diyor. Biz mesela kırmızı diyeceğiz. Atıyorum yani. Evet. Her, herkes kendi arkadaşının odasını yazsın. Hadi bakayım. It is, burada blue demiş. O da maviymiş. Bizim de it is um, white. Evet. Sonra burada demiş ki Nick has got a bed in the room. Hmm. Burada yatağın şey odanın içinde yatağı vardır diyor. Burada my friend, benim arkadaşım, has got a in the room. E bizde de yani yatak odasında yatak olur. Ben de yatak diyorum. Bed. Sonra sıralı gidiyoruz. Bir oraya bakıyorum, bir kendi cümleme bakıyorum. Anladın mı? Sonra it is diyor. Sonra it is, yatak nerede? Kapının yanında. Onunki kapının yanında. Tamam mı? Yani Neslihan'ın evindeki yatak. Kapının yanında. Senin arkadaşının evindeki yatak neredeyse onu yazacaksın. Tamam mı? Ben mesela yazıyorum şu anda. It is, yanında neydi? Next, bir de yazabilsem, to the door. Kapının yanında dedim. Sonra burada diyor ki o, o under the window demiş. Ben kapının yanında dedim. Sonra he has got a lamp too demiş. O lambası da var diyor. Bakayım Neslihan'ın başka odada nesi var onu düşünüyorum. Sen de düşün arkadaşın odasında nesi var diye.
Aa, nesi var, nesi var? Nesi var? Vallahi her şeyi var. Nesini yazsam? E onun da lambası var. Ben de mi lamba yazsam? Hadi ben de lamba yazayım. Lamp. Ben de lamba yazdım. Ondan sonra sonra it is next to the lamba diyor. Bak, it is next to the bed. Yatağın yanında diyor. Bizim lamba nerede? Onun lambası nerede? Onunki rafın üstünde. Ha, onun lambası rafın üstünde. Ben de rafın üstünde yazayım. Ama burada da rafın üstünde de it's next to the, ha, burada bir şeyin yanında diyor. Ben de rafın yanında yazayım hadi. Raf neydi? Shelf. O it, it is next to the shelf. Evet, rafın yanında. Güzel. Sen de neyin yanındaysa onu yaz, tamam mı? Sonra this is the, bakalım buradaki şeye geliyoruz. This is the desk and this. Ha. Odanın içinde neler varsa onları yazmış, tamam mı? Biz de odanın içinde neler var? This is the carpet. Halı var. Ondan sonracığıma başka ne var? Sandalye var. Halı var, sandalye var yazdım. Sonra o da sıra var ve sandalye var demiş. Ben de halı var ve sandalye var dedim. Sonra the computer is on the desk demiş. Evet. Burada mesela the nokta nokta is on the nokta nokta. Hmm. Şimdi düşünüyorum. Neslihan'ın odasında e, neyin üzerinde ne var? Sen de onu düşün. Arkadaşın odasında neyin üzerinde ne var? Çünkü burada on kullanmış ya. Biz de ona göre bir şey söylememiz lazım. Hmm. Diyorum ki aa, onun sepeti var. Bir tane sepeti var rafın üstünde. Onu yazayım. The basket is on the shelf. Aa, yazamadım. The basket is on the shelf. Onun sepeti rafın üzerindedir diyorum. Sonra my friend's room is great. Benim arkadaşım odası harika. Okay. Böylelikle ne yapmış olduk arkadaşlar? Bu sayfayı da bitirmiş olduk. Bu sayfada başka ne var? Başka yere geçtik. Burası değil. Bunu geçiyorum. Geri alıyorum. Bizim baksana yazdıklarımız burada kaldı. Tamam, okey.
Sayfa seksen sekizi bitirdik. Evet. Şimdi sayfa seksen dokuz ve doksanı sen kendin evde yapıyorsun, biliyorsun değil mi? Bunlar e, revizyon üç, unit e, five and six. Evet. Bu soruları evde yapıyorsun, cevaplıyorsun. E, referans book altıncı üniteyi tamamen bitirmiş olduk, tamam mı? E, diğer videomda activity book'u yapacağız beraber. Anlaştık mı? Hadi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Have a nice day. Bye bye.